Gazeteci İsmail Saymaz için ev hapsi talebi. Gezi Parkı soruşturması kapsamında gözaltına alınan gazeteci İsmail Saymaz emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Saymaz ifadesinin ardından ev hapsi şeklinde adli kontrol talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Yoğun kar yağışıyla yollar kapandı, ekiplerin mücadelesi sürüyor. Mart kazma kürek yaktırdı. Yurdun batısında bahar mevsimi kendini hissettirmeye başlarken bazı doğu illerinde hala kış şartları etkili oluyor. Bitlis'te kar yağışı etkili oldu. Kent merkezinde kar kalınlığı on santimetreyi aşarken seksen köy yolu ulaşıma kapandı. A T M'den para çekimi limiti için yeni ayar. Bankalar bayram sonrası harekete geçecek. Bankaların A T M'lerden nakit çekimi limitlerini güncelleyeceği öğrenildi. Özellikle vatandaşlar kurbanlık alırken nakit ödeme yapıyor ve çoğu A T M'de nakit çekimi limiti on bin T L olduğu için mağduriyetler yaşanabiliyordu. Laiklik Meclisi, ülkesine sahip çıkan tüm yurttaşları coşkuyla selamlıyoruz. Laiklik Meclisi, başta geleceğimiz olan gençler olmak üzere, Cumhuriyeti, laikliği ve anayasal demokrasiyi kazanma kararlılığı ve iradesini göstererek, ülkesine sahip çıkan tüm yurttaşları coşkuyla selamlar, açıklamasını yaptı. Haber burada, gerçek yanınızda. Nova T V, gerçeğin nabzı.